Evet, maç önü ısınma antrenmanları bitti. Az sonra maçımız başlayacak. Şu anda evet, Bera, görebildiğim kadarıyla Yusuf, Poyraz, Bora ve Burak olması lazım sanırım ama tam göremedim. Evet, Burak. Evet, ilk beş bu şekilde sahaya çıkacak. Rakibimiz de baktığımızda evet şöyle gençler on beş numara. Hemen bizim takımı şöyle gösterelim. Evet. Bora, Burak, Bera, Yusuf ve Poyraz. Haydi bakalım, sportmenlik kazansın diyelim. Gençlerimize başarılar dileyelim. Evet, hakemleri bekliyoruz. Evet, göstergemizde biraz sorunumuz var. Fauller şu an sıfırlanıyor. Evet, oyun başlamak üzere. Hava atışı geliyor. Gebze ilk hata yapacak. Ve bir top kaybı geldi. Evet. Burak'tan buraya. Bora. Kenara bir pas geldi. Poyraz. Hatalı yürüme geldi. Poyraz'a.
Evet, Gebze Yıldızları ilk sayısını attı. Bora başlatıyor atağımızı. Burak'tan Poyraz'a. Poyraz'dan Burak. Bora. Bera tekrar Bora aldı. Evet, bir hatalı yürüme geldi. Evet, Bora ile açıyoruz oyunu. Poyraz. Poyraz'dan bir pas. Yusuf.
Evet, Bora. Bora ile başlıyoruz. Bora'dan Poyraz'a. Bora tekrar Poyraz. Poyraz. Yusuf paylaşılamayan top kararı geldi ve atak yönü Gebze'de. Evet, biraz baskı sonuç getirdi. Bora. Poyraz. Poyraz'dan Burak Üçler. Çok temiz bir üçlük geldi.
Evet, Gebze'de oyuncu değişikliği geliyor. Çıkan oyuncu dokuz numara, yerine giren oyuncu ise hemen bakalım bir numara. Evet, Bera'dan yakın bir savunma. Yusuf. Evet, Bora'yla çıkış yapıyoruz. Bora. Poyraz. Poyraz'dan bir üçlük denemesi. Eline sağlık. Evet, bir sıkıştırma denemesi. on bir numara. Evet, bir foul aldılar. on beş numara. Foul aldı. Sanırım Burak'ın ayağı çizgideydi. Evet, Bora'yla açıyoruz oyunu. Durum on altı. Bora. Poyraz. Evet, güzel bir sayı daha aldık. Durum on ikiye altı. Evet, rebound alamadık. elli numara ve foul aldı. İki atış kazandılar. elli numara iki atış yapacak. Evet, birinci atış kaçırdılar.
Evet, ikinci atış başarılı. Oyuncu değişikliğimiz geliyor. Çıkan oyuncu Bera, yerine giren oyuncu Ömer. Evet, topu çıkardık. Bora'yla bir atak başlatıyoruz. Bora'dan Burak, Burak'tan tekrar Bora. Poyraz aldı topu. Bora. Bora şöyle bir sağına soluna baktı. Evet. Poyraz. Poyraz'dan Ömer'e. Ömer'den pota altına. Yusuf. Yusuf'tan çok zor bir atış geldi ama güzel. Evet, on bir numara. on bir numaradan on beş numaraya. on beş numara pota altını zorluyor. Yusuf çekti aldı topu. Evet. Burak'tan Ömer ve top kaybı. Poyraz koştu. Evet. Bir fast break Bora'yla açıyoruz oyunu. Poyraz. Poyraz'dan tekrar Bora'ya. Bora'dan Yusuf'a. Yusuf zorladı içeriği. Çok iyi. Evet, ayak çizgi dedi hakem. Evet. Birinci çeyreğin bitmesine bir dakika elli bir saniye var. Durum on ikiye dokuz. Evet, oyun açıldı bu arada. on beş numaralı topu, on beş numaradan pas. Bir atış geliyor. Rebound'u alan Bora. Evet, Bora'dan Poyraz'a bir fast break yapabilecek miyiz? Poyraz'dan Burak, Burak'tan Poyraz, Poyraz, Burak. Burak'tan Bora'ya. Sanırım bir oyuncu değişikliği geliyor. Evet, Ömer ve top bizde. Evet, bir oyuncu değişikliği geldi Gebze Yıldızlarından. on numarayla on bir numara çıkıyor. Yerine giren oyuncu, oyuncular altmış bir numara ve dokuz numara. Evet, Bora'dan bizde de Mustafa Yağız oyuna giriyor. Yusuf çıkıyor. Evet, çok güzel mücadele etti Yusuf. Tebrik ediyoruz. Bora'dan. Evet, Bora bir üçlük.
on bir numara. Karşısında Ömer. yedi numaraya bir pas. dokuz numaraya. dokuz numaradan pot altına doğru bir pas geldi. on beş numarayı buluşturdular. on beş numara Steps olması lazım. Evet, son bir dakikaya girdik. Durum on ikiye dokuz. Bora'yla açıyoruz oyunu. Bora. Ömer. Bora. Burak. Burak'tan Mustafa Yağız'a. Mustafa Yağız. Tekrar Bora'ya. Ömer. Bora. Evet, reboundı aldık. Evet, dokuz numara topu kaptı ama pas hatası oldu. Evet, Bera. Özür dilerim, Poyraz. Poyraz'dan Bora'ya. Mustafa Yağız. Mustafa Yağız'dan. Evet, bir yanlış pas oldu. Gebze Yıldızları son yirmi iki nokta dokuz, yirmi üç saniye. Yani son atak diyebiliriz. Topu kaparsak tabii durum değişir. Evet, dokuz numara ama faul yaptı. Evet, Burak'a faul çaldı hakem. Evet, yedi numaradan pas. dokuz numara. yedi numara. Ve Steps olması lazım. Hoca gördü. Evet, son dokuz nokta yedi saniye. Son atak olabilir. Evet, Bora. Bora ile geliyoruz. Bakalım nasıl kullanacağız bu saniyeleri. beş, dört, üç, iki, bir ve sayı. Evet. Bravo Ömer. Bravo Ömer. Evet. İlk çeyrek skoru on dörde dokuz.